Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi kocaman jelibonunuz var. Bildiğiniz gibi şöyle jelibonlar minicik ve şöyle koyunca iki saf bu kadar büyük oluyor. Bir de niye o kadar hızlı konuştum bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi yiyeceğim, acaba ama tadı nasıl? Koydum şöyle. Tamam. Yiyeyim. Ay, iğrenç istiyor. Çok kötü. Çok kötü arkadaşlar, bir daha demeyin. Arkadaşlar ben sizin için denedim. Asla yapmayın. Boşunuza vermeyin paranızı böyle şeylere. Sizi seviyorum. Bye bye.